Arkadaşlar türev derslerimize devam ediyoruz. Artan azalan fonksiyonlardayız. Hemen başlayalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi fx eğrisine y eşittir fx eğrisinin aslında artan bir fonksiyon olduğunu görüyoruz yukarı doğru. Gx fonksiyonun da şuradaki gx fonksiyonun da azalan bir fonksiyon olduğunu zaten görüyoruz. Şimdi fx fonksiyonuna a noktasında a virgül b diyelim. A noktası teğet olan bir doğru görüyoruz. Bu doğrunun x ekseniyle yapmış olduğu açıya baktığımız zaman pozitif yönlü açıya dar açı olduğunu görüyoruz. Dar açılar biliyoruz ki trigonometride birim çemberde birinci bölgedeki açılardır. 0 ile 90 derece arasındaki açılardır. Tanjant alfa birinci bölgede sıfırdan büyük. Tanjant alfa daha önceki derslerimizden biliyoruz ki teğetin eğimidir. Teğetin eğimi sıfırdan büyük. Yani türevin A noktasındaki değeri sıfırdan büyüktür. O zaman fx fonksiyonu eğer artan ise birinci türevini aldığımızda ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Soruda artan fonksiyon kelimesini, ibaresini, cümlesini gördüğünüz anda türevini alıp sıfırdan büyük yapmak zorundasınız. Nedenini de zaten biraz önce açıkladım. Geldik gx fonksiyonuna. X ekseni ile yapmış olduğu açının, şu açının beta açısı diyelim, geniş açı olduğunu zaten görüyorsunuz. Geniş açı. Peki tanjant beta ikinci bölge, geniş açılar biliyoruz ki ikinci bölgededir. 90 ile 180 derece arasındaki açılardır. Tanjant beta negatiftir çünkü ikinci bölgede tanjant negatiftir. Peki tanjant eğim teğetin eğimi anlamına geliyordu. Teğetin eğimi negatif. Bir başka deyişle türevin buraya ne diyelim? B noktası C virgül D olursa türevin DM noktasının apsisindeki değerinde ne olması lazım? Negatif olması lazım. O zaman siz soruda eğer azalan fonksiyon kelimesini, cümlesini gördüğünüz zaman azalan fonksiyon kavramlarını duyduğunuzda, azalan kelimesini duyduğunuzda daha doğrusu, o zaman türevini alıp ne yapacaksınız? Sıfırdan küçük yapacaksınız. Tekrar ediyorum. Artan fonksiyonsa birinci türev sıfırdan büyük, azalansa birinci türev sıfırdan küçük. Tekrar tekrar söylüyorum. Soruda artan kelimesini gördüğünüzde türev alıp sıfırdan büyük yapacaksınız. Azalan fonksiyonu duyduğunuzda, okuduğunuzda ne yapacaksınız? Türevini alıp sıfırdan küçük yapacaksınız. Bu sayfada anlatacaklarım bu kadar. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, ilk sorumuz diyor ki fx eşittir x kare eksi 8x artı 15 fonksiyonunun artan olduğu en geniş aralık. Artansa türevini aldığımızda sıfırdan büyük olması gerekir. Hemen türevini alalım. 2x eksi 8, x kare eksi 8x artı 15'in türevi 2x eksi 8. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. 2x büyüktür 8'den, x büyüktür 4 olacaktır. X büyüktür 4 olduğunda şıklara baktığımızda Diyarbakır seçeneği cevabımız olmuş olacaktır. 4'ü neden dahil etmiş hocam? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Ben size mesela desem ki şöyle artan bir fonksiyon. Şurada da bir m virgül n var desem. F'in türevi m desem.
Nedir desem dersiniz ki artan olduğuna göre sıfırdan büyüktür. Peki şurayı dahil edip şu noktada mesela C virgül D desem, f'in türevi c'yi sorsam ne dersiniz? Hocam artan bir eğrinin üzerinde, dolayısıyla türevi sıfırdan büyük olmak zorunda dersiniz. Dolayısıyla bunlara büyük eşittir yazmamızın bir sakıncası yoktur. Cevabımız D seçeneğidir ilk sorumuzda. Hemen geçelim ikinci sorumuza. Eksi 7x artı 1 fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık. Azalan kelimesini okuduğumuz anda hemen türevini alıp ne yapmak zorundayız arkadaşlar? Sıfırdan küçük yapmak zorundayız. Şimdi türevini aldığımız zaman zaten ne çıkıyor? Eksi 7x'in türevi eksi 7 zaten. Yani her halükarda bu zaten sıfırdan küçük. X gördüğüm yere ne yazarsam yazayım her zaman sonuç sabit bir fonksiyon olduğuna göre türev fonksiyonu her zaman eksi 7 olacaktır. Dolayısıyla x eleman r olacaktır. Yani cevabımız Edirne seçeneğidir bu soruda. Hemen geçelim 3. soruya. Fx eşittir x küp bölü 3 eksi 3x kare artı 4x eksi 2 fonksiyonu veriliyor. Buna göre f'in türevi x fonksiyonunun azalan olduğu aralık aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi f'in türevi x fonksiyonu diyor. O zaman önce bir f'in türevi x'i bulalım. X küpün türevi 3x kare bölü 3 eksi 3x karenin türevi 6x, 4x'in türevi artı 4. F'in türevi x fonksiyonu biraz daha derleyelim, toplayalım. X kare eksi 6x artı 4 olacaktır. Şimdi bizden şu fonksiyonun adı ne olursa olsun hiç önemli değil. Şu fonksiyonun azalan olduğu aralığı soruyor. Azalan olduğu aralığı benden soruyor. Peki o zaman azalan kelimesini okuduğumuzda ne yapıyorduk? Türevini alıp sıfırdan küçük yapıyoruz. Hemen alalım türevini. 2x eksi 6 madem ki sıfırdan küçüktür, x 3'ten küçük olmak zorundadır. Seçeneklere baktığımızda Edirne seçeneği. Hocam 3'ü dahil etmiş. Az önce dedim ki küçük eşit de olur, küçük de olur. Bir problem değil. Evet. Şimdi ne yaptık burada? Arkadaşlar bizim fx'in azalan olduğu aralığı sorsaydı bir defa türev alırdım. Doğru mu? Bir defa türev aldıktan sonra sıfırdan küçük yapardım. Ama f'in türevi x'in azalan olduğu diyor. Yani aslında bizden iki defa türev alıp negatif yap komutu veriyor bize. Yani f'in türevi x'in azalan olması için o zaman onun bir daha türevini alıyoruz. İkinci türevin negatif olması lazım. Buraya küçük eşittir de konulabileceğini söylemiştim. Herhangi bir sakıncası yok. Önemli olan türev aldığında negatif olduğunu düşünmendir. Azalanda birinci türev negatif, artanda birinci türev pozitif. Dördüncü soruyla devam edelim. Fx eşittir x küp artı ax kare eksi bx artı c fonksiyonunun azalan olduğu en geniş aralık eksi 2 3 kapalı aralığı olduğuna göre a çarpı b nedir diyor. Azalan olduğuna göre arkadaşlar birinci türevin ne olması gerekiyor? Küçük eşittir 0 olması gerekiyor. Hemen türev alalım. 3x kare artı 2ax eksi b küçük eşittir 0'dır ve bunun çözüm kümesi neymiş arkadaşlar? Eksi 2,3 kapalı aralığıymış. Şimdi demek ki bu eşitsizliğin köklerini bir tanesini eksi 2 bulmuşuz. Öbürünü 3 bulmuşuz ve tabloda onları göstermişiz. Bakın yol Gösteriyorum. Nasıl yaptığımızı anlatıyorum. Nasıl yapıldığını veya artı, eksi artı, negatif olduğu aralık bize lazımdı. Bu şekilde eksi 2 ile 3 kapalı aralığı bulunmuş oldu. Peki kökler toplamına bakalım. Madem köklerimiz belli. Kökler toplamı eksi 2 artı 3'tür. Kökler çarpımı, yani buradan 1 gelir. Kökler çarpımı da eksi 3, eksi 2 çarpı 3'ten eksi 6 gelir. Peki kökler toplamının formülü neydi? Eksi b bölü a, yani eksi 2a bölü 3. Şunu unutmayalım. Bir de kökler çarpımı neydi? C bölü a, yani eksi b bölü 3. Buradan eksi 2a eşittir 3'ten a eşittir eksi 3 bölü 2. Bir de b eşittir, içler dışlar yaparsak burada 18 bulmuş oluruz. Bakalım benden ne istiyor arkadaşlar? Şimdi bu iki ifadeyi çarpacağız. A çarpı B'yi soruyor. A çarpı B eşittir 18 çarpı eksi 3 bölü 2. 54 bölü 2'den eksi 27'yi bulmuş oluruz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Ne yaptık arkadaşlar? Azalan olduğunu söyleyince türevini alıp sıfırdan büyük eşit yaptık. Önce buradan başladık. Daha sonra sol tarafta ikinci dereceden bir ifade var. Onun da kökleri eksi 2 ve 3'tür. Niye? Çünkü çözüm kümesi sorulduğu zaman eşitsizlik ikinci dereceden eşitsizliklerde kökleri buluyorduk. Artı eksi artı yapıyorduk ve negatif olduğu tarafı sorduğuna göre burayı işaretliyorduk, bu aralığı. Eksi 2 ile 3'ü o şekilde vermiş. O zaman bu bir köktür. Bu da bir kök olmak zorundadır. Kökler toplamı eksi b bölü a'dan eksi 2a bölü 3, aynı zamanda eksi 2 artı 3 1. Kökler çarpımı da eksi 6, aynı zamanda eksi b bölü a'dan eksi 2a bölü 3. Ondan sonra da zaten içler dışlar çarpımından hem a'yı hem b'yi bulduk. Çarpınca da eksi 27 olarak bulunmuş oldu. Evet. 5. sorudayız. Azalan olduğu aralık demiş. Hemen türev alıyoruz. 3x kare eksi 12x artı 9'un sıfırdan küçük olması lazım. Evet. 3'e bölersek her iki tarafı x kare eksi 4x artı 3'ün küçük eşit de deriz buna. Olması gerekiyor. Peki köklere daha doğrusu çarpanlara ayırırsak x eksi 1 çarpı x eksi 3'ün sıfırdan küçük eşit olması lazım. Artık gerisi ikinci dereceden eşitsizlik konusuna girdi arkadaşlar. Türevden çıktık zaten artık. Bundan sonrasını çok rahat bir şekilde yapabilmeniz lazım. Türeve kadar gelen bir öğrenci zaten ikinci dereceden eşitsizlikleri de biliyordur muhtemelen. Şimdi 1 ve 3 eşitsizliğini çizelim. Artı eksi artı. Negatif olduğuna göre şurayı tarıyorum ve 1 dahil 3 dahil kapalı aralığı doğru cevabımız C seçeneğidir bu soruda. 6. sorudayız. F R'den R olmak üzere fx eşittir x küp artı x kare artı 2kx veriliyor. F fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta daima artan olduğuna göre k hangi aralıktadır diyor. Şimdi madem ki artandır türevini al. 3x kare artı 2x artı 2k'nın sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Şimdi herhangi ikinci dereceden bir ifadenin sıfırdan büyük eşit olması için a sıfırdan büyük, delta sıfırdan küçük ve eşit olması gerekir. Şimdi bu eşitlikten geliyor delta'nınki. Şimdi a zaten sıfırdan büyük, pozitif. Ax kare artı bx artı c'yi kastediyoruz bu arada. Delta'ya bakalım. B kare B kare eksi 4 a c'nin daima sıfırdan küçük eşit olması gerekiyor. 4 eksi 4 kere 3 12 24 k'nın sıfırdan küçük eşit olması için 4 küçük eşittir 24k olması lazım. Bu durumda k büyük eşittir 1 bölü 6 olması gerekiyor. 1 bölü 6 kapalı, sonsuz açık aradığımız cevaptır. Şıklara baktığımızda Ceyhan seçeneğinde doğru cevabı görüyoruz. 7 numaradayız. F R'den R'ye fx eşittir x küp artı 3x kare artı 12x eksi 2 fonksiyonu için bir daima artandır. 2 f0 çarpı f'in türevi 0 negatiftir. 3 1'e 1'dir. Yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bir türevini alalım bakalım. 3x kare artı 6x artı 12. Bu ifade 3 parantezini alalım. X kare artı 2x artı ne oluyor? 4 oluyor. Şimdi bu ifadeye baktığımız zaman bu ifade daima pozitif mi? Daima negatif mi acaba? Şimdi bakalım. Bir kere a sıfırdan büyüktür. Yani 3'ten bahsediyorum. Ax kare artı bx artı c. Buradaki a 3 oluyor. 3 de pozitif. Deltasını bir inceleyelim. B kare. Şunun deltası. Eksi 4 ac'den 4 eksi 16 eksi 12. Delta negatifmiş. Şimdi delta negatifse a da pozitifse bu ifade daima sıfırdan büyüktür. Neyi kastediyorsunuz hocam? Türevli ifade her zaman sıfırdan büyüktür. Madem ki türev sıfırdan büyüktür, o zaman fx ne olmak zorunda arkadaşlar? Fx artan olmak zorunda. Çünkü türevi sıfırdan büyük olan fonksiyonlar artandır. Süper. Fx artandır, daima artandır. Doğru. Peki f0 diyor. 0 yazdığımızda ne oluyor? Eksi 2. Türevinde 0 diyor. Türevi hangisiydi? Türev buydu. Bakın unutmayalım. Türev buydu. 0 yazarsak f'in türevi 0 kastediyor. 12 çıkar. Peki eksi 2 ile 12'yi çarparsak sıfırdan küçük oluyor mu? Oluyor. Süper. Bu da doğru. Peki 1'e 1 mi acaba? Bunu bir araştıralım. 1'e 1 mi değil mi? Şimdi herhangi bir fonksiyonun türevi daima artansa muhtemelen şu şekilde gidiyordur. Zaten arkadaşlar artan olmasa şöyle gider gelir. O zaman bir değerin, birçok değerin aynı görüntü kümesine, tanım kümesindeki birçok değerin görüntü kümesindeki birçok değere ya da sabit bir değere gittiğini düşünelim. Tekrar söyleyeyim. Tanım kümesindeki A, B, C, D elemanlarının görüntü kümesindeki E'ye gittiğini görüyoruz. Yani 4 eleman bir elemana gidiyor. O zaman ne olmaz? 1'e 1 olmaz. Ama burada biz fx'in daima artan olduğunu söyledik. Artan olduğuna göre yatay çizgiler çizersek daima bir yerden keser. O zaman kesinlikle 1'e 1'dir diyoruz. 7. sorumuzun cevabı Edirne'dir. Belki de bu sorudaki en güzel detay 1'e 1 Cümlesidir arkadaşlar. Çünkü burada fonksiyonların türevinden birebirliği nereden anlayacağım diyebilirsin. İşte sana anlattım. Eğer artansa arkadaşım, artansa yatay çizgiler çizdiğinde her daim bir noktadan keser. Tanım kümesindeki her eleman görüntü kümesindeki farklı elemana gider. A 1'e gider, B 2'ye gitsin, C 3'e gitsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Azalan olsaydı ne olurdu hocam? Azalan olsaydı yine birebir olurdu. Azalan bir grafik çizdiğimde yine yatay doğrular çizdiğimizde yine arkadaşlar bir yerde kestiğini görüyoruz. Bence bu soru güzeldi. 8 numaradayız. Gerçel sayılarda tanımlı fx eşittir mutlak x eksi 2 artı 4 fonksiyonu. X eşittir 2 noktasında f fonksiyonu türevlidir diyor. F'in türevi 1 çarpı f'in türevi 3 sıfırdan küçüktür ve örtendir diyor. Bunların tamamına cevap vermek için size güzel bir grafik çizmiş olayım. Evet. Hocam mutlak değerin grafiğini nasıl çiziyor? Daha önceki derslerde vardı bu. Önce mutlak değerin içini sıfır eşliyoruz. Kökü buluyoruz. O kökün işaret tablosunu çiziyorduk. Artı eksi. Artı eksi yaptık. Arkadaşlar artı ise x eksi 2 kendisi olarak çıkar. 4 eklediğimizde x artı 2 olacaktır. Eksi ise eksi x artı 2 olacaktır. 4 eklediğimizde de 6 eksi x olacaktır. Bu dediklerimi unutmayın. Hemen başlayalım. Şimdi kritik değerimizin 2 olduğunu biliyoruz. Çünkü mutlak değerin içini 0 yapan değer 2 idi. O zaman 2'nin sağında farklı bir fonksiyon olacak. 2'nin solunda farklı bir fonksiyon olacaktır. Şimdi hemen bunu çizmeye başlayalım. Arkadaşlar 2'nin sağ tarafında x artı 2'yi çizmek istiyorum. X'e 0 dersem y2, y 0 bu y olduğunu düşün. Y 0 dersem x eksi 2 olacaktır. O zaman şurasıdır. Peki bu grafiğin neresi bizim için önemliydi? 2'den büyük olan tarafıydı. O zaman şurasını ne yapacağım arkadaşlarım? Tarayacağım. İşte benim fonksiyonumun bir parçası çıktı. Parçalı fonksiyon zaten bu. Şimdi geldik buraya. X'e 0 dersem şuraya geldik. X'e 0 dersem y 6'dır. Şurası olsun. Y 0 dersem x 6'dır. Yani şuralarda bir yerdedir. Peki bu noktayı bir tespit edelim bakalım. 2 yazdığımda ne oluyor? Her ikisinde de 4 oluyor. Süper. O zaman bu da 4'e gidiyormuş. O zaman şöyle bir şey yapalım. Tam da böyle 6'dan geçen. Sol tarafını tarayacağım. 2'nin sol tarafı olduğu için işte benim grafiğim bu. Grafiğimi çizdim. Süper. Şimdi örtendir diyor bir kere değil. Çünkü bu fonksiyonun görmüş olduğunuz gibi alabileceği en küçük değer 4'tür. En küçük değer 4'tür ve 4'ten sonra devam ediyor. 3'e giden görüntüsü yok. 2'ye giden görüntüsü yok. Gördüğünüz gibi bomboş. 1'e giden görüntüsü yok. Halbuki burada gerçel sayıların tamamını kastediyor. Eksi 1'e giden görüntüsü yok. Yani fonksiyonun şu bölgede hiçbir görüntüsü yok. O zaman bu örten değildir. 3'ü bir kere at.
Bire bakalım. İki noktasında fonksiyon türevlidir diyor. Daha önceki dersleri hatırlayın. Sivri uçlarda türev yoktur. Süreklidir, limiti var ama türevi yoktur. O derse bakmanızı öneririm. Arkadaşlar iki noktasında türevi yoktur ama tabii ki süreklidir. Peki f'in türevi 1 ne diyor? F'in türevi 1 nerede? Bakın 1 şuralarda bir yerde. Türevini alırsak 6 eksi x'in. Bakın 6 eksi x'in türevini al. Ne çıktı? Eksi 1. Demek ki 1 noktasındaki türev eksi 1'dir. Çarpı f'in türevi 3. 3 nerede? 3 burada. Yani şunun türevini alacağız artık. X artı 2'nin türevini al. Ne çıktı? 1. Peki eksi 1 çarpı 1 eksi 1 mi? Evet, sıfırdan küçük. O zaman bunun cevabı yalnız 2'dir. Yani E seçeneğidir. 8. sorumuzun cevabı. 9'a bakalım. F 0 ile sonsuz aralığında, x sıfırdan sonsuz aralığında azalan bir f fonksiyonu tanımlanmış. Hangisi aynı aralıkta daima azalandır diyor arkadaşlar. Hemen bakalım bunun çözümüne. Şimdi x'lerin pozitif reel sayılardan oluştuğunu biliyoruz. 0 ile sonsuz aralığındaki x'ler pozitiftir. Azalan bir fonksiyon olduğuna göre birinci türev de sıfırdan küçüktür. Yani fx'in türevi demek istiyoruz. Sıfırdan küçüktür. Peki hangisi aynı aralıkta daima azalandır? Arkadaşlar bir fonksiyonun azalan mı artan mı olduğunu anlamak için türev alırız. Türevi sıfırdan küçük olmalıdır. Türevi sıfırdan küçük olmalı. Şimdi ben soruyorum size. Hangi fonksiyonumuzun türevi sıfırdan küçüktür? Bunu nasıl anlarız? Hocam türev alırız. Güzel. Tabii ki türev alacağız. Türev almadan negatif pozitif mi anlayamayız. Hemen türev alalım. A seçeneğinden başlayalım. Türev alıyorum. F'in türevi x artı 3. Bakın f'in türevi x eksiydi. Sıfırdan küçüktü. 3 de pozitif bir sayı. Negatif bir sayı ile pozitif bir sayının toplamının garantisi yoktur. Mesela eksi 2 artı 3 alsam 1 olacak. Eksi 4 artı 3 alsam eksi 1 olacak. Bunun garantisi yok. Daima dediğine göre garantili bir seçeneği arıyorum. B'ye bakalım. 4 çarpı fx'in parantez karesi. Şimdi türevini nasıl alırız bunun? 3 hamle kuralı vardı. 2'yi başa al 8. Bir azalt fx. İçinin türevini al f'in türevi x. F'in türevi x'in negatif olduğunu biliyorum. 8'in pozitif olduğunu biliyorum. Ama fx'in ne olduğunu bilmiyorum. Eğer deseydi 0 ile sonsuz aralığında fx pozitif tanımlı bir fonksiyondur deseydi artı atardım. Negatif tanımlı bir fonksiyon deseydi eksi atardım. Ya da grafiğini çizmiştir. X eksenin üstünde kalıyorsa artı derdim. Altında kalıyorsa eksi derdim. Şu anda hiçbir şey diyemiyorum. O yüzden B şıkkı da gitti. Şunları eleyebiliriz. C'ye bakalım. F eksi x kare. Bu da bileşke fonksiyon tarzı bir fonksiyondur. Hemen içinin türevini alıyorum. Eksi 2x çarpı f türev eksi x kare diyorum. Arkadaşlar türevimiz içi ne olursa olsun neydi? Negatifti. Bakın burası. Burası negatif. X'lerin de pozitif olduğunu biliyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Bu sıfırdan büyük bir değer çıktı. O zaman bu da değildir. Çünkü ben negatifi arıyorum azalan dediğine göre. Şimdi geldik D şıkkına. D şıkkını da burada yapalım. 2x eksi fx'in türevini alacağım.
Türevini alsam ne oldu? 2 eksi f türev x oldu. F'in türevi neydi? Negatifti. 2 eksi eksi bu sıfırdan büyük olacak. O zaman D de değildir. Bunları da eleyelim. Ve doğru cevabımıza geldik nihayet. F x üzeri 3. Bileşke fonksiyon tarzı bir fonksiyondur. Hemen bunun türevini almak için de kırmızıya alalım. Türevini al. İçinin türevi 3x kare turuncuymuş bu arada. Çarp f türev x üzeri 3. Bakın türev neydi? Eksiydi. X kare her zaman artı 3 de artı. Artı çarpı artı. Artı eksiyle çarparsak eksi olur. Doğru cevabımız bu soruda E seçeneğidir. 10. soru. Fx eşittir x küp bölü 3 artı 3x kare bölü 2 artı 2x eksi 9 fonksiyonu için öncüller verilmiş, yargılarından hangileri doğrudur diyor. Hemen türev alarak başlayacağım her zamanki gibi. 3x kare bölü 3 x kare 6x bölü 2 3x artı 2. Ne yapıyoruz? Çarpanlara ayırıyoruz. X artı 1 çarpı x artı 2 eşittir 0, köklere bakalım. Eksi 1, eksi 2, eksi 1. Sağ taraf biliyorsun artı, eksi, artı. Şimdi ne diyor? Eksi sonsuz ile eksi 2 arasında artandır. Doğru. Birinci türevin pozitif olduğu yerlerde artan, negatif olduğu yerlerde azalandır. Bunu biliyoruz. O yüzden bu doğrudur. Eksi 2 kapalı eksi 1 aralığında azalandır diyor. Doğru. Eksi 2 ile eksi 1 aralığında azalandır. Burada da problem yok. F6 büyüktür F7. Bakın arkadaşlarım 6 nerede? Burada. 7 nerede? Burada. Yani artan bir yere geldik. O zaman F7'nin F6'dan büyük olmasını beklerim. Çünkü x değerlerini arttırdıkça görüntülerinin de büyümesini bekliyorum. O yüzden F7'nin F6'dan büyük olması gerekir. Madem ki artansa. Ama burada F6 F7'den büyük demiş. Bu yanlıştır. 1'e 1'dir diyor. Çok emin değilim. Çünkü bazı yerlerde artmış. Bakın şöyle farklı bir renk kullanalım. Burada artmış. Burada azalmış. Burada artmış. Fonksiyonun bakın şöyle gelmiş. 1'e 1 olması için yatay çizgiler çizdiğimde sadece bir yerde kesmesi gerekirken burada 3 yerde kesmiş. Dolayısıyla arkadaşlar 1'e 1 değildir. Doğru cevabımız 1 ve 2'dir. 10. sorumuzun da cevabı arkadaşlarım Bursa seçeneğidir. Hocam bunun grafiğini bize çizer misiniz diyen öğrencilerimiz oluyor. Şimdi bakın eksi 2, eksi 1 var. Eksi 1 diyelim o zaman. Eksi 2 şöyle. Şimdi eksi 2'den önce artan şöyle bir grafik olduğunu varsayalım. Eksi 2'ye kadar artan olsun. Eksi 2 ile 1 aralığında azalan. Bakın şöyle gelmiş 1'e kadar. Şurada bir tepe noktası var. Bu maksimum nokta diyeceğiz ileride. Sonra eksi 2'den 1'e kadar azalandı. 1'den sonra da artan. O zaman şurada da bir minimum noktadan sonra artan oluyor. 0 dediğimde eksi 9 olduğuna bakmayın. Ben tahmini olarak çizdim bunu. En azından görüntü olarak karşımıza çıkarsa şıklarda bakarsınız. Tabii ki 0 yazdığımızda eksi 9 oluyor. Burada kesmesi gerekiyor normalde. Oraya çok takılmayın. Tahmin olarak çizdiğimi de belirtmek istiyorum. Şunu bileceksiniz. Sizden tek isteğim bu. Eksi 2'ye kadar artan Eksi 2 ile eksi 1 aralığında azalan ve eksi 1'den sonra da artan olduğunu bilmeniz benim için yeterlidir. Şunu da sileyim, sonra bana yorumlarda hocam grafiği yanlış çizdiniz diyebilen öğrenciler çıkıyor. Burada sadece size tahmini olarak eksi 2'den önce fonksiyon grafiğinin artan olduğunu, eksi 2 ile eksi 1 aralığında azalan olduğunu ve eksi 1'den sonsuza kadar da artan olduğunu temsili olarak göstermek istedim arkadaşlar. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Bakalım başka sorumuz var mı? 11. sorumuz var. Hemen bakalım. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f'in türevi 1, f'in türevi eksi 1, f'in türevi eksi 3 değerlerinin sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Arkadaşlarım bakın. Şöyle yapayım. Eksi sonsuz olarak göstereyim bunu. Şimdi eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar fx artandır. Hocam nereden biliyorsunuz? Görüntüye bakıyorum arkadaşlar. Bakın artıyor. Çok güzel. Eksi 1'de bu 1. X eşittir eksi 1'de maksimum noktaya ulaşmış. Maksimum noktaya ulaşmış. Ve burada detay vereceğim. Burada x ekseni ile 180 derecelik açı çizmişiz. Tanjant 180'in 0 olduğunu biliyoruz. X eksenine paralel doğrulan eğimlerin 0 olduğuna göre türev eksi 1, yani eksi 1'deki türev kesinlikle ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Harika. Devam edelim. Bilgilerimizi vermeye devam edelim. Eksi 1'den sonsuza kadar. Hocam bu arada bu eksi 1 dahil olması gerekiyor mu? Arkadaşlar dahil de yapsanız fark eden bir şey yok. Siz ne demek istediğimi anladıysanız hiç problem değil. Şimdi eksi 1'den sonsuza kadar, burada sonsuz diyelim. Görüyorsunuz fx azalandır. Bu arada fx artansa f'in türevi x'in sıfırdan büyük olduğunu biliyoruz. Buradan da f'in türevi x'in negatif olduğunu azalandan çıkarabiliriz. Buraya kadar bir problem yoksa hemen şöyle bakalım öncüller neymiş? Daha doğrusu şıklar. Şimdi f'in türevi 1. F'in türevi 1 şurada değil mi? Güzel. O zaman negatif olması gerekmez mi? Harika. F'in türevi 1 negatiftir. Şimdi f'in türevi 1 negatif. Tek tek şöyle adım adım gidelim. Sonra f'in türevi eksi 1. Eksi 1 nerede tam olarak? Eksi 1 0 dedik ya az önce. Süpersiniz. F'in türevi eksi 1 eşittir 0. Peki f'in türevi eksi 3'e bakalım. F'in türevi eksi 3'e de bakacağız. Eksi 3 şurada görmüş olduğunuz gibi ve türevi sıfırdan büyüktü. O zaman şöyle büyüktür 0 yapabiliriz. Bakın sıralaması isteniyor. Negatif olan f'in türevi 1, küçüktür 0 olan f'in türevi eksi 1 ve o da küçüktür pozitif olan f'in türevi eksi 3. Yani 1, eksi 1, eksi 3 var mı öyle bir şey? Büyükten küçüğe mi yapmış? Tamam. O zaman eksi 3, eksi 1, 1 var mı? Eksi 3, eksi 1. Doğru cevabımız D seçeneğidir. F'in türevi eksi 3 büyüktür. F'in türevi eksi 1 büyüktür. F'in türevi 1.
Son sorumuz yani 12. sorumuzla devam edelim. Mx artı 9 bölü 4x artı m fonksiyonu tanımlı olduğu aralıkta daima azalan olduğuna göre m'nin en küçük tam sayı değeri nedir? Azalan ise arkadaşlar birinci türevin daima sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bölümün türeviyle başlıyoruz. Mx artı 9'un türevi m çarpı ikincinin aynısı 4x artı m eksi 4x artı m'in türevi 4 çarpı birincinin aynısı mx artı 9 bölü paydanın karesi, yani 4x artı m'in parantez karesinin ne olması gerekiyor? Sıfırdan küçük olması gerekiyor. Bir ifadenin karesi zaten her zaman artı olduğuna göre paydayla bir işimiz yok. Pay kısmıyla devam edelim. Dağıtalım. 4mx artı m kare, şu m'i içeri dağıttık. Bir de 4'ü dağıtacağız. Eksi 4mx eksi 36 küçüktür 0. 4mx'ler gider. M kare eksi 36 küçük 0. Bunda m eksi 6 çarpı m artı 6 küçük 0 olarak düşünebiliriz. Köklerimizden bir tanesi eksi 6, bir tanesi de 6 olarak karşımıza çıkar. Sağ taraf artı eksi artı. Negatif olan taraf bizim için önemli olduğuna göre eksi 6 ile 6 açık aralığında m'nin en küçük tam sayı değeri, tabi biz m'nin en küçük, daha doğrusu en geniş tanım aralığını bulduk. M'nin en küçük tam sayı değeri eksi 6 ile 6 aralığında eksi 5 en küçük değerdir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşçakalın.